Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bugüne ait tahminlerimi paylaşacağım. Lütfen videoyu beğeniyle destekleyin, herhangi bir yorum yazın ve kanala abone olun. Bu benim için çok önemli. Bugün Serie A maçlarıyla başlıyoruz. Milan karşı Lazio. Bu maçta Milan benim için net favori. Sezonun başlangıcından bu yana Milan istikrarlı bir futbol oynuyor ve Allegri şampiyonluk sezonlarındaki dengeyi yeniden bulmayı başardı. Serie A şu anda en iyi dönemini yaşamıyor ve bu seviyede Milan gerçekçi şekilde şampiyonluk mücadelesi verebilir. Takımın en önemli gösterdiği şey ise istikrarlı savunma performansı. Rabiot ve Pulisic sakatlandığında takım birkaç puan kaybetti. Ancak onların geri dönüşüyle Milan hemen Inter derbisinde iyi futbol ortaya koyarak istikrarını gösterdi. Lazio'da ise durum tamamen farklı, takım kriz döneminden geçiyor. Kadroyu güçlendirecek transfer yapılmadı ve Sarri kadrodan alınabilecek maksimumu almaya çalışıyor. Lazio'nun oyunu orta sıra takımlarına ve düşme hattındaki ekiplerle mücadelede sonuç verebilir. Fakat üst sıralardaki takımlara karşı kalite farkı çok büyük. Özellikle Roma dışındaki maçlarda. Maç için tahminim Milan kazanır. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Günün ikinci maçı Tottenham karşı Fulham. Tottenham'ın son fikstür dönemi kesinlikle başarılı olarak adlandırılamaz, tıpkı sezonun genel başlangıcı gibi. Frank'in takımı inişli çıkışlı dönemler geçirdi ve yapılan çok sayıda transfere rağmen takımdan daha fazlası bekleniyordu. Buna ben de dahilim. Ancak bu sonuçlar kadro istikrarsızlığıyla açıklanabilir çünkü geçen sezon olduğu gibi Tottenham bu sezonda çok sayıda sakatlıkla mücadele ediyor. Birkaç gün önce Paris'te PSG'ye karşı etkileyici bir maç oynadılar ancak kaybettiler ve bu durum Fulham maçı öncesi Londra ekibiyle ilgili şüpheleri artırdı. Marco Silva'nın takımı çok iyi ancak bu sezon kadro derinliğinin eksikliği hissediliyor ve teknik direktör takımdan maksimumu almaya çalışıyor. Fulham her zamanki gibi kendi sahasında güçlü fakat deplasmanda savunmada yine zayıf bir performans sergiliyor. Bu da Tottenham karşısında bir problem olacaktır. Maç için tahminim Tottenham handikap 0. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Günün 3. maçı Atletico Madrid karşı Real Oviedo. Atletico sezonun başında oldukça şüpheli bir futbol oynamıştı ancak şimdi Simeone'nin takımı iyi bir ritme girdi ve çok uygun bir fikstür yakaladı. Bu da La Liga'da istikrarlı puan toplamalarını sağladı ve liderle aradaki farkı 4 puana kadar düşürdü. Bugünkü maçta net favoriler ve Şampiyonlar Ligi'nde Inter'e karşı oynanan duygusal maçlara rağmen galibiyet serilerini sürdürebilecek durumdalar. Oviedo'nun son maçlarında kayda değer bir gelişme görülmüyor ve Atletico kendi kendine sorun yaratmazsa bu maçı çok net bir üstünlükle kazanabilir. Kendi sahasında Simeone'nin takımı her zaman oyuna hükmetmeye çalışır ve bu sezon sadece bir kez puan kaybettiler. O maçta bile rakiplerinden çok daha iyiydiler.
Maç için tahminim Atletico Madrid handikap -1,5. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Herkese çok teşekkür ederim. Eğer yaptıklarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol şans ve iyi günler.